Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çetin Ünsalan konuğum. Çetin, hayırlı olsun. kırk dört ayın en düşük, kırk dört ayın en düşük enflasyonu açıklandı.
Hepimize inşallah.
Bakan Şimşek müjdeler halinde duyurdu. Ne diyorsun?
Bakan Şimşek'le aynı ülkede yaşamak istiyorum. <laughs> Öyle diyeyim yani. E, yani görece olarak baktığımda şimdi kağıt üzerinde bir şeylerin eksildiğini hepimiz farkındayız. Enflasyon artış hızından bahsediyorum. E, fakat bunun nedenine, gerekçelerine baktığımızda e, mesela enflasyonun artan kalemlerine bakıyoruz. İlk ikiyi söyleyeyim. Daha doğrusu ilk üçü söyleyeyim. İkiyi söyleyeyim. Daha güzel. Her şeyi çok güzel anlatıyor. E, TÜİK doğruysa öyle diyelim. E, ilk ikide birincide e, tütün, alkollü içecekler ve tütün. İkincisinde konut var ki konutun içerisinde sadece kira yok, doğalgaz ve benzeri birçok faktör var. E, her ikisi de aslında e, bizim kamu eliyle <laughs> yaptığımız zamlardan kaynaklanan e, enflasyon artış hızı. Ve diyorlar ki dönemsel olarak Temmuz ayında e, artan bir aylık enflasyonla karşı karşıya kalacağız dediler. Nitekim işte yüzde ikilik e, rakam açıkladılar. E peki ama o zaman kamu eliyle artmış olmuyor mu bu diye sorayım. Bu birincisi. İkincisi, bizim bir şeyleri tüketemiyor olmamız görece enflasyon artış hızını kesiyor olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü e, yani eskisi kadar hiçbirimizin rahat tüketim yapmadığı şeyden bahsetmiyorum ha. Hadi gidelim bir tatile falan filan durumu değil. Yani yaşamsal, e, tabii tabii yani yaşamsal giderlerimizi karşılamakta güçlük çektiğimiz için buradan imtina ettiğimiz bir tüketimimizin bir enflasyon artış hızında yavaşlaması e, son derece normal ama sağlıklı değil. Buna karşılık açıklanan yüzde otuz buçuk, otuz üç buçukluk enflasyon gerçek mi dersen külliyen değil. Yani e, kırk, diyelim ki kırk dört ay kağıt üzerinde gerçekten enflasyon artış hızında düşüş olduğunu varsaysak bile bu bizim bir şeyleri kısıntı halinde yaşamamızdan kaynaklanıyor olabilir. Bu e, belki enflasyon artış hızı açısından iyi bir sonuç gibi gözükebilir ama e, bir dakika, bunun iç piyasası var, esnafı var, buraya mal üreteni var. Onlar açısından da değerlendirilmesi gereken ve kayıplarıyla birlikte okunması gereken bir nokta. Çünkü ben artık israf noktasında değilim. Ben artık karnımı doyurabilme ya da doyuramama noktasındayım. Fakat Mehmet Şimşek bunlara takılmıyor.
Semt pazarına bunu, yani Mehmet Şimşek ve ekip arkadaşları ya her hafta bir pazara gitseler neyin ne olduğunu anlayacaklar. on gün önceki pazar fiyatlarıyla bu haftakiler birbirinden farklı. Yani beş lira on lira, beş lira on lira hep sürekli üst üste geliyor.
Yukarı yönlü.
Vatandaş ayrı bir dünyada, ekonomi ayrı bir dünyada. Bir de şunu da söyleyeyim, açıklamasında diyor ki Dezenflasyon süreci hedeflerimiz doğrultusunda ilerlemekte. Yıl sonunda enflasyonun Merkez Bankası'nın tahmin aralığında gerçekleşeceğini öngörüyoruz. Şunu anlamaya çalışıyorum.
Hmm.
Bu hedeflemeleri şimdi neye göre yaptılar? E, bu hedeflemeleri zaten bir güncelliyorlar ya, bir arada sırada bir güncelleme yapıyorlar hedeflerinde. Orada da olan Merkez Bankası'na oluyor. Yani böyle giderse hedeflerine doğru, e, Mehmet Şimşek'in gidersek biz nereye gideceğiz?
Ya bir kere bu hedefler tutacak. Tırnak içinde hedefler diyorum. Hedefler tutacak. Yani çünkü şu gidişat kağıt üzerinde bu enflasyon rakamının açıklayacağı anlamına geliyor. Bunu Türkçe ter,
Yani şöyle diyorsun, kağıt üzerinde matematiği, hesabı, kitabı hedeflere göre yapıyorlar. Yani biz ne yaşarsak yaşayalım.
e, aksine yaşayacaklarımızın da e, habercisi gibi. Çünkü kağıt üzerinde tutturulan enflasyon sahada bambaşka yaşanmasına rağmen şöyle bir söylemle gelecek bize. Gördünüz mü, hedefler tutuyor. Gelecek sene de işte yüzde on beşler civarında hedef enflasyon, belki hadi bir iki puan üzerinde size zam yapacağız. Siz de bunu idare edeceksiniz gibi bir yaklaşımı e, iki bin yirmi altının aralığında, özür dilerim, iki bin yirmi beşin aralığında hep beraber göreceğiz. Şimdi kırk dört aydır düşen bir enflasyon, dezenflasyon sürecinden bahsediyorsak ben kırk sekiz ayda artan bir fiyattan bahsedeyim mesela. Çok hayati. Ee, bizim minibüs indi bindi ücretimiz beş liraydı. yirmi beş lira oldu.
Evet, evet.
Dezenflasyon süreci böyle bir şey mi? Yani beş lira yirmi beş lira olunca dezenflasyon mu oluyor? Ve kırk dört aydır, bak ben de kırk sekiz ay diyorum. Hadi dört ayını attım bir kenara. dört ay yükseldi enflasyon. Geri kalan kırk dört ayda madem bir dezenflasyon süreci var, beş liralık dolmuş indi bindi ücreti nasıl yirmi beş lira oluyor? Bana bunu açıklasın. Veya senin en büyük banknotunun yarısına bir paket sigara alınabiliyorsa bu nasıl olabiliyor? Yani siz kağıt üzerinde bile bazı şeyleri oluştururken bunun mantığını kurmanız gerekiyor. Bu ülkede tuvalet e, Burcu, tuvalet yani yolda girdiğin tuvalet on beş lira. Akbil basıyorsun. Bir tuvalet on beş lira olabilir mi bu memlekette? iki bin on yedi yılında Sayın Erdoğan'ın sözünü hatırlı-, hatırlıyorum. Yani o da kendi içinde ayrı bir dramdı, ayrı konuda. Eskiden işte bir milyon liraya tuvalete giriliyordu. Şimdi e, altı sıfır attık bir liraya giriliyor deniliyordu. iki bin on yedi ya, iki bin on yedi, sekiz sene önce olan bir lira olan şey bugün nasıl on beş lira?
Eee, bir s-, eee, altı sıfır atınca oradaki fiyat değişikliği sanki ucuzlamış gibi böyle bir ambalaj Çalışıyor.
Onu yıllarca sattılar, yıllarca sattılar.
<unintelligible> Hani, evet, nasıl onu ucuzladık diye anlatmışlardı, değil mi?
Yani sanki sanki gelirlerimizden altı sıfır atılmadı. Yani gelirler aynı kaldı ama bir milyon liralık tuvalet bir lira olunca biz çok zenginleşmiş olduk. Olan bir yerde nasıl dezenflasyon oluyor?
İşte, yemeyin, içmeyin, tuvalete Yemeyin, içmeyin, tuvalete gitmeyin. Meali bu yani. Buradan bunu anlıyorum.
Ya biz Şimşek'in işini kolaylaştıralım. Şimşek'in nezdinde e, iktidarın işini kolaylaştıralım. Yani bunu hep söylüyorum. Ölelim, tüketmezsek enflasyon sıfır olur. Bu mu yani? Kafa bu mu? Firmalar ölsün, yaşamasın. E, enfla- maliyetlerini, bu sadece vatandaş için değil ki. Firmaların da üretim maliyetleri yirmi dörtlerde diyor, üfe diyor, yirmi dört diyor. Ama öbür taraftan sadece vergiler yüzde on beş ortalamayla geliyor bütün dünyaya. E, ama hiçbir girdi maliyeti etkilenmiyor. Hiçbir şey etkilenmeyecek. E, Moody's ve Fitch Amerika'ya bir stagflasyon riskiyle karşı karşıyasın diyor. Ama biz dezenflasyon sürecindeyiz. Ya, bu kafa herkese lazım Burcu. Temiz.
On ondan bize de bir yollasalar ya bunun bir yöntemini. Şu kişisel gelişimciler falan onun yöntemlerini çözsünler.
Ya şimdi ülkede iş o kadar çığırından çıktı ki astrolojileri, astrolog demeyeyim, yani fal, fal yorumlayanların ekonomi yorumladığı bir ülkede ger- gerçekten astronomiden bahsetmiyorum.
Hepimize versinler.
Astronomi bir bilim, o ayrı bir şey. Astrologların ekonomi yorumladığı bir ülkede e, senin bakanın da bunu söylüyor zaten. Hani çok büyük bir düzey farkı yok bence.
Bir de astrologların, ay o kadar güzel bir konuya değindin ya, bir de astrologların söylediklerini bu insanlar da ciddiye alıyorlar. Bir de diğer tarafı da var işin.
Ya valla ben bazen e, şey makarası olsun diye böyle ekonomi programlarına falan katıldığımda bir şey sorduklarında ya retrodandır o diyordum. Ya retronun da ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Yani o ya bilmiyorum o o o şeye, jargona hiç hakim değilim. Bir retro duydum. Bir de işte, e, işte ne enerji mi ne bir şeyler onları var. Hiç bildiğim konular değil. Bir onu duyduğum için enflasyon niye artıyor dediklerinde retrodandır diyorum. Kur niye artıyor?
Tabii.
O da işte şey e, yıldızlardandır diyorum.
Merkür geri gidiyor. O var. Bir de öyle Merkür var.
Ha, Merkür, Merkür var bir de. Bir de Merkür var.
Merkür geri gidiyor.
Şimdi e, bir astrolog, yani mesela hepimiz televizyoncuyuz. Bir hafta sonu programında bunu bu boyutuyla anlatıyorsa bu hoş olabilir.
Bu hoş olabilir. Ama ana akım kanallarında, tartışma programlarında elinde sopasıyla bunu anlatan astrolog gördüm ben ya. O değil yani, o değil. Yani hafta sonu programı e, olabilir. E, bu hoşluk olabilir. Çok da keyifli. Mesela o zaman ben de seyredebilirim. Hoş diye bir şey de seyredebilirim. Bu bir hafta sonu programının bir bölümünde e, işte böyle keyifli bir sohbet olabilir. Farklı bakış açıları, bunlara itirazım yok. Ama C N N Türk'ün e, tartışma programında elinde sopayla bunu anlatıyorsa hop derim yani. Bir daha o kadar değil.
Ekonomi, borsa, altın dışında tamamen, eee, matematiksel mevzuların dışında, memleket meselelerinin dışındaki, hani, konular neyse onları kendi bakış açılarına göre anlatsınlar. Çünkü insanlar gerçekten alınıyor. Yani bir herkes kendi işine baksın ya da çok
Ya Cem Yılmaz askerlik anılarını anlatırken fıtık için gidiyor ya, komutan diyor ya, doktor komutan. Olur öyle diyor ya, birden böyle iyileştim hissettim diyor ya. Aynı durum işte yani. Tamam yani öyle oluyorsa olur öyle yani. Ne diyeyim?
Ya, bu keşke bu keşke bu kadar basit olsa, eee, yaşadıklarımızın bedeli. Kayıt dışı ekonomiyle mücadeleye başladılar. iki yüz bin lira ile iki milyon arası işlemlerde mutlaka açıklama yapmak gerekiyormuş artık. Kaynağının nereden geldiğini belirlemek için.
K- Be- bence olabilir. Fakat burada sık, yani olsun, sıkıntı yok bence. Fakat kayıt dışı ekonomiyle mücadeleyi kayıtlı insanların arasında yapıyorsan ortada bir gariplik var. Yani adam vergi mükellefi orada kayıt dışılık arıyorsa ortada bir sıkıntı var. Sokakta zaten vergi mükellefi olmayan bir seyyar satıcı var. Ona hiç bakmıyor. Veya e, bavulda paralar taşınıyor mesela, duyuyoruz değil mi? Ona bakmıyor. Bankadan zaten ödemesini bankadan
Değil, kayıtlarını görüyoruz. Kayı havaalanı kayıtlarını görüyoruz.
ya, ödemesini zaten bankadan yapan birinin şeyine e, yani şuna benziyor.
Yani <unintelligible>
Ben yıllar önce gayrimenkul sektörüyle ilgili ya bu işte bu iş araştırılsın kim falan filan derken Mehmet Şimşek'in bir bakanlık önce e, bir önceki bakanlık dönemiydi sanıyorum. Şey dedi. Bundan sonra dedi müteahhitlerin kaynağını araştıracağız dedi. Lan müteahhit kaynağını niye araştırıyorsun? Ya öz sermayedir ya banka kredisidir. Sen asıl her evden dört beş tane alanın e, durumuna baksana. Yok. Oraya hiç değinmiyor. Müteahhite bakacakmış. Ya bankaya gidip vergi incelemesi yapmaya benziyor. Adam zaten her şeyle zaten kayıt da burada.
Bizimki vergi mükellefleri arasında e, bir, ki bunu da yapay zeka ile yapıyor artık, bir de öyle bir şey yapıyor. Yapay zeka ile bu konuda vergi kaçağından bahsediyor ama bütün uyguladığı ekonomi politikaları kayıt dışı ekonomiyi beslerken, satın alma gücünün düşmesi vesaire, e, kayıtlı olana haksız rekabet yaratırken, e, kayıtlı olanın vergi kaçağıyla ilgilenen Mehmet Şimşek zaten kayıtsız olan bir şeyi hiç görmüyor. Görmezden geliyor. Adam ortada. Yani şeye benziyor bu. beş milyon lira ve üzeri vergi borcunu ödemeyenleri yüzsüz olarak listeledik. Bak, tahakkuk ettirmiş.
E?
Diyor ki benim diyor bu kadar vergi borcum var. Ya şimdi bu yüzsüzlük değil. Şimdi adama dersin ki veya kadına, neyse oranın yetkilisi. Arkadaşım senin vergi borcun var. Niye ödemiyorsun? Niye ödeyemiyorsun diye sorarsın. Ama yüzsüz demezsin. Yüzsüz kimdir? Hiç vergi vermeden kazanç sağlayandır. Yüzsüz kimdir? Vergisi silinendir sürekli. Sıfırlanandır.
Aynen öyle.
Ta- vergisini tahakkuk ettirmiş. Kamuya demiş ki benim bu kadar vergiye konu gelirim oldu. Bu kadar vergi borcum var ama ödeyemiyorum diyene yüzsüz dersen diğerine ne diyeceksin? Bizim durumumuz bu. Sürekli vergi mükellefleri arasında kayıt dışı ile mücadele ediyoruz. Hiç vergi mükellefi olmayan var.
Sürekli.
Onu ne yapacağız? Ya canım şimdi o kadar. Orayı da karıştırma.
Kendilerini mi araştıracaklar?
E biliyorsan niye engellemiyorsun?
Kendilerini biliyorlar.
<laughs> Madem biliyorsun niye engellemiyorsun?
Ora onu engelleyemez. Orada yollar saraya gidiyor. Sen de beni konuşturuyorsun şimdi.
Ay, ben çok açık bir şey soruyorum.
Orada
Bilim, bildiği, biliyorsan engelle. Burada zaten çalışmış, maliyetini yük, e, bir şekilde döndürmeye çalışan, e, yani vergim de bu kadar gelirim oldu, vergim var ama nakdim yok ödeyemiyorum diyen birini bunun içerisinde kayıt dışı mücadele olmaz. Bu olsa olsa verginin ödenebilirliğiyle ilgili bir mücadele olur. Diğeri vergiye konu değil. Kayıt dışı o oluyor.
Değil.
Bu kayıtlı zaten. Bu kadar vergi borcum var diyor.
Ya, ben şunu düşünüyorum bazen, bu, hani, saraya girdikleri zaman herhâlde orada böyle bir bir şeyle çevrili, görülmez bir şeyle çevrili, içeriye girince dış dünyayla bağlantı kopuyor. Algısal olarak böyle bir ayrı bir, eee, dünya oluyorlar. Oraya girenlerle ilgili hiçbir şey olmuyor. Korunaklı alan herhâlde.
Şey olabilir, jammer'lar sinyal kesiyor olabilir yurt dışı. Şey, e, dışarıyla sinyalleri kesiyor olabilir. <laughs> Dışarıyı algılayamıyor olabilirler.
<unintelligible>
<laughs> Ne bileyim abi. Yani.
Peki. Çetin, çok teşekkür ederim. Biz bu yayını burada sonlandıralım arkadaşlar.
Ben çok teşekkür ederim. <laughs> Tamam.
Siz yine de beğenin, beğenin. <chuckles> Görüşmek üzere.
<laughs>